Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere video çekmeyeceğim, yani iki dakikalık bir öneri yapacağım arkadaşlar. Yani bu öneri çok iyi, size bağlı bir şey arkadaşlar. Eğer hemen yani geçelim arkadaşlar. İlk önce konuşalım. Sadece iki dakikalık bir öneri yapacağım arkadaşlar. Öneri yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Bu yarınla ilgili bir video ya da yarından sonra size bağlı arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün yapacağım video değil. Yani öneri demiştim arkadaşlar ben size. Hemen bu öneriden başlayayım arkadaşlar. Eğer bu videomda arkadaşlar yani yüz beğeni bu videoya gelirse arkadaşlar yarın veya yarından sonra size bağlı arkadaşlar. Siz yüz beğeni atmazsanız ben bu videoyu çekmeyeceğim arkadaşlar. yüz beğeni de atarsanız e, otomatik bir tane kendiliğinden böyle sizi gördüğünde açılan e, üstüne basınca kendiliğinden kendini oluşturup siz üzerinden çıktığınızda e, kendini kapatan bir tane köprü yapacağım arkadaşlar. Yarın. E, şu an akşam saat görüyorsunuz arkadaşlar yirmi bir yirmi yedi. E, yarına kadar yaparım yani. Yarın yükleyebilirim bu videoyu. Siz yüz beğeni atmazsanız yüklemeyeceğim arkadaşlar. Yani bu size bağlı arkadaşlar. Bugünden e, ben şimdiden baktığımda işte beğeni sayım ondu arkadaşlar. Bunu yüze çıkarırsanız e, otomatik bir tane köprü yapacağım arkadaşlar. E, yani arkadaşlar bu size bağlı. yüz beğeni ya da on beğeni olduğu için siz yüz beğeni atacaksınız ya arkadaşlar. on, yüz on beğeni olacak arkadaşlar. Hemen videomuzu bitirmek yapacağım arkadaşlar artık. Videomuzun sonlarına geliyoruz. Evet arkadaşlar, birazcık kötü konuştum yani böyle e, ses tonum güzel değil böyle yani arkadaşlar. E, yani cümlelerimi oluşturamadım arkadaşlar. E, yani yarına yüz like gelirse ya da size bağlı bir şey olduğu için yüz like atmazsanız olmayacak arkadaşlar. Ben hep yarına kadar izleyeceğim bu like attınız mı atmadınız mı diye izleyeceğim arkadaşlar. Hemen videomuzun sonlarına gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Şu an sağda ve solda iki tane video çıktı. Onları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Biz yine oraya gideceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane videoyu tıklamayı unutmayın. Arkadaşlar, bay bayın.